Bana sorduğunuz sorunda da cevapladım. Dediğim gibi biz partiliyiz. Bizim için A kişiye verilmiş, B kişiye verilmiş veya X kişiye verilmiş diye bir şey yok. Bir ayrımcılık olamaz. Genel merkezimizin takdir gördüğü her arkadaşa kesinlikle dediğim gibi şahsım, çevrem ve sevenlerimle sonuna kadar çalışacağımı sözünü veriyorum. Kaldı ki İbrahim Koç bizim Edremit'te belediye başkanı adayımızdır. Sonuna kadar desteklerimiz kendisiyle birliktedir. Bu konuda hiç kimsenin de bir şüphesi olmaz.
Başkan, bunu içten mi söylüyorsunuz?
Dediğim gibi hani kesinlikle iştendir. Eğer ki yani beynimden geçen veya gönlümden geçenle dilimin söylediği birbirini tutmazsa kendimi münafık kabul ederim. Dolayısıyla kesinlikle gönlümden geçen bir vurgudur bu. Sonuna kadar partimizin yanındayız ve genel merkezimiz hangi adaylarla yola çıkmayı uygun görmüşse biz partiliyiz. Sonuna kadar o adayımızla birlikte yürürüz ve destekleriz de. Bunda hiç kimsenin de bir şüphesi olmasın.
Başkanım, çok teşekkür ederiz bilginiz için.
Ben de teşekkür ediyorum.